Deney yapacağız ama ilk önce biraz yiyelim. <laughs> Hadi yap. Göster bakalım deneyini. Deney yapacaktın, yemeyecektin.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Çıkartmayacağım mı sapından?
Hemen çıkartmamı çıkaramadım.
Çek böyle.
Ama öyle değil de çabuk da yapmamız lazım.
Hadi ya.
Evet.
Bekle.
Biliyor musun sen? Merhaba arkadaşlar.
Evet. Hı hı.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi yap bakalım.
Şimdi deney yapacağız.
Deney yapacağız. <laughs>
Çok güzel oldu.
Nereye gitti o pamuk şeker?
Gitti yere. Başka bir yere.
Pamuk şeker yok oldu.
Aynen arkadaşlar, şu an artma suyundan doldur anne bunu.
Hayır, çeşme suyundan.
Artma suyundan doldursaydık bir de şunu koysaydık içeride bir güzel.
Aa, onu düşünemedim anneciğim, özür dilerim.
Değil mi? Ama içemem artık.
Hayır, çeşme suyu.
Başka zaman yaparız anne.
Puf oldu.
Arkadaşlar şimdi anne babam çok şaşırdı.
Şeker de yokmuş hiç içinde. Baksana pamuk şeker ne oldu?
Bak pamuk şeker yok oldu. Pamuk şeker yok oldu.
Hiç şeker de yokmuş içinde.
Yok.
Hı.
Aşko.
Sadece taneler kaldı.
Glikoz mu var acaba sadece?
Değil mi? Sadece tane kaldı.
Ne olmasını bekliyor?
Puf deyin daha.
Suya değdirince ha?
Böyle yapmaz.
Kırmızı.
Normalde.